elli üçüncü fotoğrafı tekrar açalım. Bu çalışmamızda fotoğraflarımızı siyah beyaza dönüştürmenin yollarını bak-, araştıracağız. Buradaki en iyi yollardan bir tanesi direkt Black and White özelliğidir. Geçmiş sürümlerde Channel Mixer'ı kullanırdık. Ama çok daha güzel sonuçlar veren ve kontrolleri çok daha iyi olan Black and White kullanacağız. Black and White'ın buradaki özelliği her renge göre bir ayar yapabiliyor olmamızdandır. Şimdi buradaki hazır değerleri kullanabiliriz. Sonuç itibariyle şöyle bir seçenek yapmak istiyorum sizlere. Bu belgenin bir tane kopyasını almak istiyorum. Ve bu kopyayı siyah beyaza biz kendimiz dönüştürelim. Grayscale'e dönüştürdük. Ve bu fotoğrafı da biz kendimiz Black and White özelliğini kullanarak değiştirelim. Bu özellikte buradaki değerleri kullanabiliriz. Default değere geliyorum ve reset. Şimdi bizim için buradaki değerlerin hepsi kontrol sıfır olarak kontrol edilebilir. Şimdi fotoğrafımızda yeşil olan bölgeleri görüyoruz. Yeşil olan bölgelerin siyah beyaza dönüş yerlerini istediğimiz tonda yapabiliriz. İstediğimiz kontrastlıkla da bunu gerçekleştirebiliriz. Kırmızı bölgeler ve turuncu ve sarı bölgeleri de bakınız ayrıca oynayabiliyoruz. Bu bizim için önemli bir kontrol seçeneği. Her bir rengin siyah beyaza döndüğü zaman nasıl davranması gerektiğini kendimiz karar verebiliyoruz. Bu bizim için önemli bir kullanım özelliği. İstediğiniz noktada bunu da yapabiliriz. Buradaki renklerimiz sarı, turuncu ve yeşil. Bakınız, bizim için detayların ortaya çıkması çok daha güzel olacaktır.
Şimdi bu ayarlarımıza bırakalım ve ayrıca e, sepya tonlarında veya istediğimiz e, değerlerde bunu bir renk hakimiyeti üzerinden de gerçekleştirebiliriz. Şimdi bizim burada fotoğraflara baktığımız zaman her iki fotoğrafın karşılaştırmasında istediğimiz yere detayları verdiğimiz için çok daha uygun bir e, yerleşim söz konusu olacaktır. Her iki e, fotoğrafın da e, büyüklük ayarları gerçekleşti ve karşılaştırmasını da yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi buradaki detaylar ile buradaki detaylar çok çok farklı. İstediğiniz yere, istediğiniz e, etkiyi verme noktasında tek başına yeterli diyebileceğimiz kadar güzel bir araç. Bu işlemi geri alalım ve buradaki hazır değerlerle uygulayalım bu sefer. Sarı, kırmızı. Buradaki değerlerin fotoğrafların renk hakimiyetine göre istediğiniz zaman tercih edebileceğiniz veya ya da size yol gösterebilecek, buradaki seçeneklerden e, yola çıkarak sonuçlandırabileceğiniz hazır bir altyapı sunmaktadır. Evet. Bu işleminizle birlikte isterseniz bu ayarları da kaydedebilir ve paylaşabilirsiniz. Siyah beyaz renk dönüşümlerinde en güzel araçlardan bir tanesidir Black and White.